Demir, başlayalım bakalım senden ödüllü oyunumuz. Hayır, bilemedin. İndir o bardağı arkaya. En arkaya geçiyorsun. Demir. Evet, sen de. Hayır, bilemedin. İndir bardağını. Bilemedin. Arkaya indir bardağını. Bilemedin. Arkaya. <laughs> Hiçbiriniz bilemeyeceksin. Bilemedin. İndir. <laughs> Evet. Bakalım. Hayır, bilemedin, arkaya. Masal. Bilemedin, arkaya. Evet. Hayır, olmadı, arkaya. Hayır, arkaya. <laughs> Bir tane bile yapamadınız. Hayır, olmadı. Evet, Demir. Ay, Demir 20 TL'yi aldı. Bravo. İkinciyi yapıyorsun. İkinciyi koy. Bakalım Demir. Hayır, indir onu, pembeyi indir arkaya. Bravo, iyi gidiyorsunuz dermişim. <laughs> Hayır, arkaya. Arya. Arya, sen de gelecek mi? Gelmeyecek. Demir, sen gel. Evet. Evet, 20 TL'yi kazandın.
Dur Beren, dur yapsın sırasını.
İkinci bardağını koy.
Geç, tamam.
Demir ikinci bardağını koyuyor. Hayır, indir turuncuyu.
Hangisini nereye koyacağım?
Evet, Arya'da sıra, bakalım Arya hangi bardağa koyacak?
Nereye? Hangisine? Buraya mı, buraya mı, buraya mı?
Hangisine koyacaksın?
Buraya.
Evet, bildi Arya. <laughs> Bravo sana.
Diğeri?
Bir tane daha koy.
Bunlardan hangisi? Seç, bir hakkın daha var.
Hadi bakalım, bir hakkın daha var.
Nereye? Buraya mı, buraya mı?
Nereye? Oo, Arya bildi. <laughs> Vallahi Arya. <laughs> Süper.
Aldı zaten. Onu da o almış oldu zaten.
Onu da aldı. Arya aldı. Alkışlayın Arya'ya. <laughs> Arya, tebrik ederim.